Ters düz takla, düşmana hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en büyük üç korkumu anlatacağım.
Ünlü fenomen Fil Necati'nin korku dolu anları. Şok şok şok.
En büyük üçüncü korkumu açıklıyorum. Hazır mısınız?
Tahminler geliyor. Böcek korkusu, kuş korkusu, korku korkusu.
Ayak serçe parmağını sehpaya çarpma korkusu.
Böyle korku olmaz olsun.
İşte odamdaki bir sehpa. Doğal ortamında avına, yani bana nasıl bakıyor görüyor musunuz?
Dört ayaklı bir yırtıcı.
Gözlerinizi ayırırsanız serçe parmağınıza güle güle deyin. Ya da bir çay koy da içelim deyin. Siz bilirsiniz.
Serçe parmağını çaya davet etti.
O sizi avlamadan önce siz onu avlamalısınız.
Artık sehpalar fillerden korkacak.
<laughs> Evet, listemizde iki numara Fiko Heyecan Yara.
Oh!
Çekmecemde saklanan panda korkusu.
Aa, neden çekmece? Kimden saklanıyor bu panda?
Gelin bu soruları ona soralım. Hazır mısınız?
Hazırız.
Açıyorum, açıyorum. Hıa! Çabuk bakın, kapatacağım. <laughs>
Çekmece boş çıktı, hevesler kursakta kaldı.
E, boş mu? Yok yok. Demek ki iyi saklanmış panda. Göremiyoruz.
Çevir pandayı yanmasın.
Ve listemizin sonuna geldik. Fil Necati'nin en, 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 en büyük korkusu dırım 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 dırım
Ne, ne, ne? Düşük bütçeli video çekerken ağzıyla davul yaptı.
unutulmak.
Akıllarda tek bir soru. Fil Necati'yi kim nasıl unutabilir?
Öyle deme. Geçen gün Remzi ile dışarı çıkacaktık. Ama Remzi beni evde unuttu. Sonra eve geri döndü ve beni aramaya başladı. Ama nereye koyduğunu hatırlamıyordu.
Kendinden anahtar gibi bahsetti.
Tüm gün aradı beni ama bulamadı. Meğer ceketinin cebinde kalmışım. Oraya bakmak hiç aklına gelmemiş.
Saçma kişinin saçma korkularına saçma bir son yakışır.
Saçma son mu? Yoksa... Hı!
Zar zor tamir ettiler beni. Şimdi çarptım serçe parmağını. Hıayt!
Anneciğim! Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın.